Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün fizikte on birinci sınıfta Newton hareket yasaları ile ilgili soru çözümü yapacağız. Hadi bakalım geçelim sorularımıza. İlk sorumuzla başlayalım. Şekildeki K, L ve M cisimleri sırasıyla dört F, üç F ve F kuvveti etkisinde hareketsiz kalmaktadırlar. Cisimlere etki eden sürtünme kuvvetleri arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar öncelikle bakın dikkat ediyoruz. Hareketsiz kalmaktadırlar diyor. Bunlar hareket etmiyorsa demek ki sürtünme kuvvetini ne yapamıyorlar? Yenemiyorlar. Yani dört F ile çekildiğine göre demek ki K'ya etki eden sürtünme kuvveti nedir? Tabii ki dört K'ya eşit olmak zorunda. Etkiye karşı ne gösteriyor çünkü? Tepki. Burada da o zaman nedir? L'yi etki eden sürtünme kuvveti de üç F'e eşittir. Buraya bakıyorum. M'yi etki eden sürtünme kuvveti de F'e nedir? Eşit olmak zorunda ki hareketsiz kalabilsinler. O zaman en büyük sürtünme kuvveti K'ya etki etmek zorunda. Sonra L'ye, sonra M'ye diyoruz. K büyüktür L'den, L de büyüktür M'den diyoruz ve Adana seçeneğini ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Hemen diğer şey, sorumuza ne yapalım? Geçelim. Evet. Sürtünme kuvveti yukarıdakilerden hangilerine kesinlikle bağlıdır demiş arkadaşlar. Bir bakalım. Öncelikle neyi biliyoruz? Sürtünme kuvveti daima harekete zıt yöndeydi. O zaman sürtünme kuvvetinin formülünü hatırlayalım. K çarpı N. Bakıyoruz şimdi. Cismin kütlesi. Cismin kütlesi var mı formülde? Bakıyorum. Formülde yok. O zaman bağlı değildir. Gitti. Sürtünme katsayısı diyor. Sürtünme katsayısı formülde var. K ile gösteriyoruz. O zaman buna bağlıdır diyoruz. Yer çekimi ivmesi var mı burada? Bakıyorum, arıyorum. Allah Allah yok. O zaman bağlı değildir. Zeminin dik tepkisi. Zeminin dik tepkisi nedir arkadaşlar? Tepki kuvvetimiz zaten N'dir. Buna da bağlıdır diyoruz. O zaman iki ile dörde kesinlikle bağlıdır diyoruz. Ama hocam niçin kesinlik kullandınız? Çünkü yatay düzlem olsaydı buna da bağlıydı, buna da bağlı olacaktı. Ama yatay düzlem mi, düşey düzlem mi, eğik düzlem mi hiçbir şey bilmiyoruz. Kesinlikle sorduğu için cevabımız nedir? iki ve dörttür diyoruz ve hemen sıradaki sorumuza geçelim. Şekildeki K ve L vagonlarının anlık durumu verilmiştir. Ee, yargılardan hangileri doğru olabilir? Bakıyoruz şimdi. K'daki su son derece durgun ve düzgün bir şekilde durmuş. O zaman K cismi ya duruyordur ya da sabit hızla ne yapıyordur? Hareketine devam ediyordur. Hemen bakalım K ile ilgili. K sabit hızla gidiyor demiş. O zaman bu olabilir. L'ye bakıyoruz. Şimdi L hareketlisi eğer L hareketlisinde su böyle bu şekilde duruyorsa kendimi suyun yerine koyuyorum. Diyorum ki eğer sağa doğru giderse bu frene basması lazım ki ben ne yapayım? Ön tarafa hareketleneyim. O zaman sağa gidiyorsa şayet nasıl bir hareket yapmıştır? Yavaşlayan bir hareket. Peki sola gidiyorsa?
Sola gidiyorsa da ben arkaya yapışmam için bunun gaza basması lazım. Gaza basıyorsa da demek ki hızlanıyordur. O zaman sola gidiyorsa hızlanıyor. Sağa gidiyorsa yavaşlıyor. Sola gidiyorsa hızlanıyor. Bunu nereden anlıyorum? İçerisindeki suyun duruşundan. Bu zaten bir anlık duruşu arkadaşlar. Bir saniyelik duruşudur. Şimdi L sola hızlanıyor demiş. L sola hızlanıyor. Sola hızlanıyor dediğine göre bu olabilir. L sağa hızlanıyor demiş. Hayır. Sağa gitseydi ne olması gerekiyordu? Yavaşlaması gerekiyordu diyoruz. Ve üçüncüsüne yanlış diyoruz. Hemen bakalım hangisi doğru olabilir o zaman? bir ve iki Ceyhan seçeneği bizim için doğrudur diyoruz. Ve hemen ne yapalım? Sıradaki sorumuzla devam edelim. Şimdi bakıyoruz. Şekildeki sürtünmesiz zeminde seksen Newton'luk kuvvet ile itilen K L M cisimlerinden oluşan sistemde L'nin K'ya uyguladığı kuvvet kaç Newton'dur? Ya da tepki kuvveti kaç Newton'dur? Şimdi e, burada tabii ki burası K, burası L, burası da M olacak. Hemen bakalım. L'nin K'ya uyguladığı tepki kuvveti. L'nin K'ya uyguladığı şöyle gösterelim. Tepki kuvvetimiz ne olsun? N olsun. Şimdi burada yorum yapacağız. Etkiye karşı ne var tabii ki? Tepkimiz var böyle. Şimdi olay şu. Bunların basit yöntemi neydi tabii ki? Şöyle düşünüyorsun. Kütle başı düşen Newton hesabı yapacağız. Şimdi yedi beş tanedir. on iki dört tanedir. on altı. Toplam on altı kilograma kaç düştü? seksen Newton'luk kuvvet düştü. Yani on altı kilogramlık kütleyi seksen Newton'luk kuvvet itebiliyor, itiyor ise kilogram başına ne düşecek? beş Newton'luk kuvvet düşecek. E daha sonra bu K ile L arasındaki kuvvet kaç tanesini itiyor tabii ki burada bakıyoruz. beş kilogram burada var, dört kilogram burada var, dokuz kilogram itiyor. O zaman dokuz kere beş ne yapar? kırk beşlik bir tepki kuvveti uygular diyoruz. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu kısa yoldan kurtuluyoruz. Hemen devam edelim. Bakalım ne olacak? Şekildeki makara düzeneği hareket halinde iken ipteki gerilme kuvveti T kaçtır? Şimdi burada bilmemiz gereken şey şudur. E, yer çekimini sürekli ne alıyoruz zaten? on alıyoruz. Yer çekimi on olduğu için e, yedi kilogram aşağı doğru kaç Newton yapar? yetmiş Newton. üç kilogram aşağı doğru kaç Newton yapar? otuz Newton. yetmiş daha büyük olduğuna göre sistem bu tarafa doğru ne yapacaktır? Hareketlenecektir. O zaman hemen ne yapalım? Sistemin ivmesini bulalım. F eşittir M çarpı A. yetmişten otuzu çıkartacağız. Çünkü zıt yönlerde hareket etmek için e, kuvvet uyguluyorlar. O zaman yetmişten otuzu çıkardım. Hareket eden kütlelerimizi ne yapıyoruz? Topluyoruz. yedi artı üç çarpı A yaptım. Buradan burası kırk kaldı. Burası on çarpı A. A dediğimiz şey dört metre bölü saniye kare çıkar.
Sistemin ivmesini buldum. Şimdi ne yapacağız peki? Sistemin ivmesini bulduktan sonra T ip gerilmesini bulacağız. Hemen ne yapıyorum? Diyorum ki şu bölgenin fotoğrafını çekiyorum. Sadece şu bölgeye bakacağız. Yani şöyle düşünelim. Evet. Niye bölgesel düşünüyoruz? Çünkü bütüne gitmememiz gerekiyor. Parça analizi yapacağız. Hemen F eşittir M çarpı A aynısını yazıyorum. Peki. Kendime sormam gereken soru şu. otuz aşağı çekiyor, ip yukarı çekiyor. İp itemez, ip sadece ne yapabilir? Bağlı olan tarafa çekebilir. T mi büyüktür, otuz mu büyüktür diye kendime soruyorum. Şimdi hareket yönümüz neresidir? Bu nereye gidecek birazdan? Yukarı. Bu nereye gelecek birazdan? Aşağı. E bu yukarı doğru gidiyorsa o zaman yukarıdaki kuvvetin aşağıdaki kuvvetten ne olması gerekir? Daha büyük olması lazım. O zaman T'den otuzu ne yapacağım? Çıkartacağım. T eksi otuz eşittir. Fotoğrafını çektiğimiz kütle üç kilogram. Az önce zaten neyi de bulduk? İvmemizi de bulduk. Onu da yerine yazıyorum şöyle dört. O zaman ne oldu? T eksi otuz eşittir on iki ise eksi otuzu karşıya atarsak T eşittir kırk iki Newton diye karşımıza çıkar. Ve Bursa seçeneği ne yaparız arkadaşlar? İşaretleriz. Hadi hemen diğer sorumuza ne yapalım? Geçelim. Diğer bir soru. Sürtünmesiz zeminde hareket halindeki K ve L arasındaki ip kesilirse, bakın bunlar ne tarafa doğru hareketleniyor böyle? Aşağı doğru hareketleniyor. Yargılardan hangisi doğrudur? Ne yapıyorum hemen? Hayal ediyorum ama sürtünmesiz arkadaşlar. Bakın günlük hayat sürtünmelidir. O yüzden günlük hayata göre düşünürsek hata yapabiliriz. Hemen bakıyoruz. Sürtünmesiz. Uzay boşluğunda hayal ediyoruz kendimizi. Şimdi bunlar bu tarafa doğru ne yaptı böyle? Hareketlendi. Hareketlendiklerine göre ipi koparırsak böyle L yere doğru düştüğü için ne yapacaktır tabii ki? Gitgide hızlanarak hareketine devam edecektir. Şimdi L'ye bakalım. L hızlanmaya devam eder demiş. O zaman ikinci öncülümüz kesinlikle nedir? Doğrudur. Birinci öncül K yavaşlar ve durur. Sürtünmeli olsaydı bunu yavaşlatan bir şey olabilirdi. Ama bunu ne bu ip koptuktan sonra bu tarafa çeken bir şey yok. Durduran bir şey de yok. Bu cisim ne yapacak? En sonki hızıyla sabit bir şekilde yoluna devam eder. O zaman K sabit hızla gider doğru ama yavaşlar ve durur yanlış. Çünkü sürtünme yok. Sürtünme olsaydı yavaşlayıp dururdu. Doğru cevabımız ne olacak? iki ve üç Edirne diyoruz ve ne yapalım? Hemen diğer soruyla devam edelim. Hemen diğer sorumuza geldik. Sürtünmeli eğik düzlemdeki ivme, cismin ivmesi kaçtır demiş. Hemen buraya cismin yazalım. Cismin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Hemen bakalım. Şimdi bu cismin bu cismin ağırlığı vardır. Cismin ağırlığı ne tarafa doğrudur? Hemen gösterelim. Cismin ağırlığı aşağı doğrudur. Şöyle. Ve yer çekimini sürekli on aldığımız için de tabii ki ne yapıyor bu? elli Newton'luk bir ağırlıkla aşağı doğru etki yapıyor.
Sonra bu elli Newton'un ne vardır? İki tane bileşeni vardır. Bir burada sinüs bileşeni, bir de burada kosinüs bileşeni vardır. Şimdi elli üçü görüyorsunuz. Sinüs elli üç değerlerini tabii ki bilelim. Sinüs elli üç dedik, dedik mi ne oluyor? Sinüs elli üç sıfır sekiz. Kosinüs elli üç, bir hatırlayalım bunları. sıfır altı idi. Devam ediyoruz. O zaman burası sinüs değeri olacaktı. elli ile sıfır sekizi çarptığımız zaman burası ne oluyor tabii ki? kırk. elli ile sıfır altıyı çarptığımız zaman da burası ne oluyor tabii ki? otuz diyoruz. Bunları bulduktan sonra, yani kırk Newton'a otuz Newton'u bulduktan sonra devam ediyoruz. Şimdi cisim ağırlığının sinüs bileşeninden dolayı aşağı doğru kaymaya çalışacak. O zaman sürtünme bunu ne yapacak? Engelleyici yönde, yani yukarı yönde olacaktır şöyle. Sürtünme kuvveti. Şimdi sürtünme kuvvetini bulmamız lazım. Sürtünme kuvvetini bulalım. F sürtünme eşittir K çarpı E. Hemen bakıyorum, K sürtünme katsayımız sıfır virgül beş. Tepki kuvvetimize bakalım. Tepki kuvveti demek ne demekti? Zeminin dik tepkisi. Bakın şöyle zemine dik olan tepki. E bu et, e, etkiye tepki birbirine ne olmak zorunda? Büyüklükleri eşit olmak zorunda. Burası otuz ise tepki kuvvetimizin de ne olması gerekir? otuz olması gerekir. O zaman buraya hemen ne yapıyorum? otuzu yerleştirdim. Sıfırlar birbirini götürürse kaç Newton çıkar? on beş Newton çıkar. Sürtünme kuvvetini bulduk. on beş Newton. Hemen yerine yazdım. Peki. Ama bize bunu sormamış. Bize cismin ivmesini soruyor. Hemen dinamiğin temel prensibi F eşittir M çarpı A. kırktan on beşi ne yapacağız? Çıkartacağız. kırk eksi on beş eşittir. Cismin kütlesi beş kilogram çarpı ivmesi diyoruz buradan. O zaman yirmi beş eşittir beş tane A. A dediğimiz şey de beş metre bölü saniye kare çıkar. O zaman da doğru cevabımız ne olur tabii ki? Adana çıkar diyoruz ve hemen sıradaki soruyla ne yapalım? Devam edelim. Evet, bir diğer soru, hemen bakalım. Sürtünmeli yüzeydeki cisim F kuvveti etkisinde sabit hızla, sabit hızla kavramını gördüğümde hareket yapıyor demiş. Net kuvvetimiz nedir o zaman? Net kuvvetimiz sıfırdır. Yani cisim sıfır, ivmesi sıfır olan bir hareket yapacak. Sabit hızla gidiyor. Peki bize ne diyor? Yargılardan hangileri doğrudur? Alfa açısı artarsa, alfa açısı artarsa, bakın burada kuvvetimiz var. Alfa açısı artarsa tabii ki ne olacaktır? Kuvvetin yatay bileşeni azalır ama yukarıdan bastıran durumda ne yapacaktır tabii ki? Artacaktır. Ee, yukarıdan bastıracağımız için tabii ki cisim yavaşlar. Çünkü kenardan ittiğimizde cisim ne yapacak? Kenardan ittiğimizde cisim daha hızlı gider. Yavaşlar demiş. Birincisi nedir? Doğru. Alfa azaltılırsa cisim hızlanır. Tam tersi zaten. O zaman bu da doğrudur. F artar ise cisim yavaşlar demiş. F artar ise cisim yavaşlar diyor. Hemen bakalım hangileri doğrudur.
F arttığı zaman buradan iten kuvvet artacak. Bir de buradaki ne artacak tabii ki? Tepki kuvvetimiz artacak. Oraya bakalım. Hemen yorum yapalım. Zaten F eşittir M çarpı A'dan hemen düşünüyorum bakın. F eksi F sürtünme eşittir M çarpı A yapıyoruz. Çünkü burası nedir? Sürtünmeli bir yüzey. Şöyle F sürtünmemizi de ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Tabii ki F kuvveti arttıkça buradaki ivme de ne olacaktır? Artacaktır diyoruz. Buna da doğru diyoruz. Ve o zaman cevabımız ne çıkar? bir, iki, üç çıkar. Evet, bu da bizim son sorumuzdu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.